4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde barınak ziyaret edildi. Vali Yılmaz Şimşek ve Belediye Başkanı Hilmi Bilgin hayvan barınağını ziyaret ettiler sevgili izleyenlerimiz. Dün biliyorsunuz 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'ydü ve artık hani dedik ya E-Devlet üzerinden de hayvan sahiplenme açıldı, onu da söyleyelim. Sadece burada belediyelerin, barınakların E-Devlet'e bu sistemi yüklemeleri lazım. Dün bu haberin detaylarını söylemiştik. Ankara ve İstanbul belediyeleri bu yönde adımlar attıklarını da duyurmuştuk. İşte Sivas Valisi Yılmaz Şimşek ve Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin Sivas Belediyesi'ne ait hayvan barınağını ziyaret ettiler ve 4 Ekim Dünya Hayvanlar Koruma Günü nedeniyle bu tabii ki rehabilitasyon ve sokak hayvanları bakım merkezinde orada çocuklarla, hayvanseverlerle bir araya geldiler. Belediye Başkanı Hilmi Bilgin bize emanet edilen sessiz dostlarımızı daha düzgün bir ortamda yaşaması adına gerekli çalışmaları Veteriner İşleri Müdürlüğümüz aracılığıyla takip ediyoruz dedi. Dönem dönem mama desteği, yiyecek desteği, bu destekleri de sağlıyoruz. Gönüllü olarak çalışan hemşerilerimiz, öğrencilerimiz, hayvan dostları bizim bu noktada yükümüzü alıyorlar dedi. Ve tabii ki işte gündemde yaratılanı yaratandan ötürü severiz anlayışıyla birlikte merhamet ve insanlık görevi olarak bize emanet edilen sessiz dostlarımızı korumak adına gerekli çalışmaları yapıyoruz dedi Sayın Başkan. Ve Sayın Vali Yılmaz Şimşek ise 4 Ekim Dünya Hayvanlar Koruma Günü bugün bu vesileyle belediyemizin hayvan barınağını ziyaret ediyoruz. Memnuniyetle gördük ki gerçekten burası örnek bir tesis. İç Anadolu'nun belki de en güzel, en donanımlı ve kaliteli tesisi diyebiliriz şeklinde açıklamalar yaptı. Bakalım detaylarda neler söylediler. Hemen onları da işte Sayın Vali ve Sayın Belediye Başkanı'nın açıklamalarında duyalım.
Sivas Belediyesi olarak jandarmamız, polisimiz ki bu noktada son dönemde cidden büyük bize lojistik destek veriyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yine gönüllülerimizle, Haytap ve diğer hayvansever gönüllülerimizle ve burada bulunan gönüllü öğrencilerimizle birlikte şehrimizde bize emanet edilen sessiz dostlarımızın daha düzgün bir ortamda yaşaması adına gerekli çalışmalarını Veterinerlik İşleri Müdürlüğümüz aracılığıyla takip ediyoruz. İçerisinde bulunduğumuz alan bu konuda çok mütevazı olmayacağız. İç Anadolu bölgesinin en güzel hayvan barınaklarından birisi. Biz bu noktada ki mutlaka eksiğimiz vardır, yapılması gereken, yapılacak daha birçok hususta vardır. Bunları da yine istişareye dayalı olarak bu konuda gönüllü olarak çalışan gönüllülerimizin de fikrini alarak onlarla birlikte bu alanı daha da güzel hale getirmek için gayret ediyoruz. Yine bunun dışında özellikle kış aylarında dışarıdaki sokak hayvanlarının beslenmesi noktasında yine gönüllülerimizle birlikte besleme faaliyetlerimiz var.
Ki bu çok çok önemli. Bu noktada dönem dönem mama desteği, yiyecek desteği noktasında da gerekli destekleri sağlıyoruz. Ve bu noktada da cidden gönüllü olarak çalışan hemşerilerimiz, öğrenciler, hayvan dostları bizim bu noktada da yükümüzü alıyor. Biz de onlara lojistik destek verme noktasında bir gayret içerisindeyiz. Önümüzdeki dönem gerek buradaki personelin, teknik personelin sayısını artırmak, gerekse altyapıyı da daha güzel hale getirmek üzere yine ortaya çıkan bize bu işle ilgili çalışan üniversitemizin de bu noktada bize büyük desteği var. Üniversitemizle birlikte bir protokol imzaladık. Sayın Valim, kısırlaştırmayı önemsiyoruz. Şu anda günlük ortalama aylık 60 hayvan kısırlaştırması var. Bu sayıyı daha da artırmamız gerekiyor. Bu noktada yine üniversitemizin bize sağladığı destekle birlikte çalışmalarımızı artırıyoruz. Biz yaradılanı yaradandan ötürü severiz anlayışıyla birlikte merhamet duygusunun ve insanlık görevi olarak da yine bize emanet eden, doğada emanet edilen canlılara, sessiz dostlarımızı birlikte yaşayabilmek, onların da korumak adına gerekli çalışmaları yapıyoruz. Ben tekrar bu anlamlı günde burayı ziyaret ederek buradaki güzel ortamın farkındalık oluşturmak adına kamuoyuna gösterilmesi noktasındaki ziyaretlerinizden dolayı şahsınıza, Emniyet Müdürümüze, Jandarma Komutanımıza, Oda Başkanımıza, üniversitemize ve hepsinden önemlisi gönüllerimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Bugün 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Bugün vesilesiyle belediyemizin barınağını ziyaret ediyoruz. Öğrencilerimizle birlikte birazdan hayvanlarımıza, sevimli dostlarımıza mama vereceğiz. Onlara sevgi göstereceğiz. Ve memnuniyetle gördük ki gerçekten burası belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi örnek bir tesis. İç Anadolu'nun belki de en güzel, en donanımlı ve en kaliteli tesisi diyebiliriz. Bu anlamda da belediyemizi ve belediye başkanımızı tebrik ediyoruz. Şüphesiz sokak hayvanları, sevimli dostlarımız bizlerle aynı çevreyi paylaşan, aynı besin zincirini paylaşan en yakın dostlarımız. Biz de bu anlamda valilik olarak tüm paydaşlarımızla birlikte, gerek belediyemiz gerekse gönüllülerimizle birlikte sevimli dostlarımızın daha iyi koşullarda yaşamaları, onların hiçbir işkenceye maruz kalmadan rahatça bulundukları ortamlarda yaşayabilmeleri için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Belediye başkanımız bu çalışmaları özetledi. Bizler de bunlara her zaman katkıda bulunmak istiyoruz. Ve özellikle de kış aylarında Sokak hayvanlarımıza besleme noktalarında mama bırakıyoruz. Bu çalışmalarımız ve buna benzer çalışmalarımız bundan sonra da artarak devam edecek. Amacımız sevimli dostlarımız konusunda bir farkındalık oluşturmak, onlara daha çok sevgi göstermek, çocuklarımızın bu sevimli dostlarımızı biraz tehdit olarak değil, aslında birer arkadaş olarak kabul edip bundan sonra da hayvan sevgisiyle büyümelerini sağlamak. Bu amaç doğrultusunda çalışıyoruz. Ve bundan sonraki bu tür çalışmalarımız tüm paydaşlarımızla, özellikle belediyemizle ve gönüllülerimizle birlikte, üniversitemizle birlikte devam edecek. Ben tekrar 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Gününüzü kutluyorum. Bugünün hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İşte sevgili izleyenlerimiz, Sayın Başkan ve Sayın Vali böylece 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde burada tabii ki Sivas'ta Sivas Belediyesi'ne ait olan hayvan barınağını ziyaret ettiler. Çocuklarla, gençlerle bir araya geldiler. Biz de ekranlarınıza bu haberle ilgili detayı paylaştık.